Merhabalar, bugün sizlere Borsa İstanbul hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Borsa İstanbul ya da kısaca BIST, Türkiye'de sermaye piyasalarında faaliyet gösteren Türk ve yabancı kaynaklı bankalara, aracı kurumlara saklama ile takas hizmeti verir. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası olan adı beş Nisan iki bin on üç tarihinde Borsa İstanbul olarak değiştirilmiştir. yirmi dört Şubat iki bin on yedi yılında yayımlanan kararname ile devlete ait bütün hisselerinin Türkiye Varlık Fonu'na devredilmesi kararlaştırılmıştır. Borsa İstanbul'da bin dokuz yüz seksen beş yılında açılmıştır ve ilk işlemler üç Ocak bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yapılmıştır. on üç Haziran iki bin on yedi tarihinde BIST yüz endeksi yüz bin puanı görmüştür. yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi tarihinden itibaren endeks yirmi üç yıl önceki haline döndürülerek iki sıfır atılmıştır. Borsa İstanbul Genel Kurulu'nca seçilen beş üyeden oluşan bir yönetim kurulu tarafından yönetilir. BIST bir meslek kuruluşu olarak yatırım ve kalkınma bankaları, ticari bankalar ve aracı kurumlardan oluşan üyelere sahiptir. Borsa İstanbul tahvil ve bono piyasasında ise kesin alım-satım pazarı, repo ters repo pazarı ve gayrimenkul sertifikaları pazarı bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak isterseniz info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçebilirsiniz ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayabilirsiniz.